Siz dik durun. Onlar yavaş yavaş sizin önünüze gelecek. Siz dik durun. İçinize hainleri sokmayın. İçinizden hain de çıkartmayın. Bizim milletimiz tarihte hiç satmış olmadı. Ta ki ta ki Sultan Abdülaziz'e kadar. Ondan sonra kendisi satan bir sürü kanı bozuk, sütü bozuk içimize sızdı, devletimize sızdı, bizim hükümdarlarımızı alaşağı ettiler. Abdulaziz, Abdülhamit. Ve on yılda Osmanlı'yı tarumar ettiler, yıktılar. bin dokuz yüz yirmi yirmi üçte de koskoca altı yüz elli çıra, çınara bir darbe yaptılar. Tarihten sildiler. Cumhuriyet kuruldu. Evet, güzel.